Evet arkadaşlar, şu an e-imza başvuru işlemlerini yapacağız. Ön başvuruyu P T T üzerinden yapıyoruz. Ben yine bu linki de sizlere e, videonun açıklamasında paylaşacağım. E, bulmanız rahat olsun diye. E-imza başvurusu için ön başvuru işlemlerini yapacağız. Sonrasında da işlemleri P T T üzerinden yürüteceğiz. Ama burada e, biraz daha normal firmalara göre eğer oturduğumuz yerden yapalım dersek firmalarda biraz daha pahalıya geliyor. Ama e, burada daha indirimli olur diye düşünerekten işlemi buradan yürüteceğiz. Öncelikle kimlik numaranızı yazıyorsunuz ve alt tarafta bulunan yeri yaz-, yazarak giriş yap diyorsunuz. Hemen giriş yapıyorum ben. Giriş yaptıktan sonra karşımıza böyle üç adet firma geliyor arkadaşlar. Bu firmalardan hangisiyle işlem yapmak istiyorsanız e, onu seçmeniz gerekiyor. Ben her, her birine tek tek kontrol edeceğim ve kontrol sonrasında e, fiyatını göreceğiz. Özellikle tek tek giriş yapayım ben. Evet, burada diyor ki e, yıllık e-imza bu firmada dört yüz doksan dokuz T L'ymiş. Geri gelelim. Orada da dört yüz doksan dokuz liraymış. Hemen şuna bakalım. Türk Turist Bilgi İşlemine. Burada da dört yüz doksan dokuz. Fiyat hepsinde aynı. Bu nedenle hangini seçmek isterseniz onu seçin. E-imza T R Bilgi Güvenlik Hizmetleri Anonim Şirketi bana biraz daha e, yakın gibi geliyor. Bu nedenle bura tarafından işleme devam edeceğim. Yani buradan işlem yapacağım. Bu kısımda yıllık, iki yıllık, üç yıllık bunların tercihini sizler yapabilirsiniz. İlk etapta ben yıllık yapıyorum. Sonraki süreçte imza bize ne kadar lazım olur, ne kadar olamaz bununla ilgili bir bilgim olmadığı için e, yıllık yapacağım. Sonrasında da e, ilerleyen aşamada da değişiklik yapma hakkım oluyor zaten. Ek paket alabiliyorsunuz. Ek paketler biraz daha uygun oluyor normal paketlere göre. E, yani iki yıllık arasında aslında iki yüz lira var. Müşteriyle görüşerek bunu duruma göre iki, iki yıllığa da çevirebilirim ben. Müşteriyle bir görüşeyim ben. Evet, biz iki yıllık olarak seçeceğiz. Sonrasında bilgileri doldurarak devam edeceğiz arkadaşlar. Ön başvuruyu tamamla diyeceğim. Ön başvuruyu tamamla diye gönderdiğim zaman girmiş olduğunuz bilgilere göre e-imza ön başvuru işleminiz tamamlanacaktır diyor gelen uyarıda. Ee, ön başvuru işlemini tamamlamak için evet ya da bilgileri kontrol etmek veya değiştirmek için hayır butonuna tıklayınız. Yani e, diğer işlemleri yapmak için hayır butonuna tıklamamız gerekiyor. Ben aynı zamanda e, kendim için de başvuru işlemi yaptım. E-imza normal şartlarda benim de yoktu ama Anladığım kadarıyla şu an için her yerde kullanılan bir şey. Evet diyerek devam edeceğim. Evet, otuz gün içerisinde herhangi bir P T T şubesinden almamız gerekiyor. E-imza başvurunuzu tamamlamak için şu kısımda linkinde yer alan belgeler ve ön başvuru kodunuz ile en yakın P T T müdürlüğüne müracaat edebilirsiniz. Kod bize mesajla da geldi. Linke tıkladığımız zaman bize böyle bir kısım geliyor. P T T K E P. Burada başvuru için gerekli belgeler, ön online başvuru, ön başvuru, başvuru merkezi, başvuru için gerekli belgelere tıklıyoruz. Normalde e-imza kısmında e, haricen bir belge yazmamış bu kısımlarda. Sadece başvuru belgeleriyle sonra ön başvuru kodunuz ve başvuru belgeleri, pardon şu başvuru belgelerine tıklamanız gerekiyor. Evet, buraları okuduğumda da arkadaşlar normal şartlarda bizde kişinin kendisi başvuru yapacağı için e, herhangi bir vekalet kısmı söz konusu değil. Yani giderek kendisi yapacak. E, bu kısımda online ön başvuru kodu, kodu zaten bize geldi. Kimlik bilgisi. Açıklama: kimlik tespiti için üzerinde T C kimlik numara bulunan nüfus cüzdanı, pasaport, sürücü herhangi bir belgeyle P T T'ye başvurulması gerekiyor. E, pasaport, sürücü, Barolar Birliği tarafından verilen avukatsa avukat eğer kimlik belgesinin aslı başvuru sahibine verilecektir. Online başvuru kodu, kodu zaten elimizde. Normalde yabancı uyruklu kişiler, vekaletname ile gerçekleşecek kişiler için de eğer olur da vekaletle başka birine yaptıracaksanız e, o kısımda firmalara göre şu kısımların e, noterden vekalet alırken bunları belirtmeniz gerekiyor. Atıyorum Türk Turist firmasından alacaksanız buradaki yeri okuyun, bunu yapın. İşte Egüven firmasından alacaksanız buradaki kısmı okuyarak ya da notere göstererek bu kişiye vekaleti verirken bu işlemleri yapılabilmesi adına vekalet veriyorum diye belirtmeniz gerekiyor. Sonrasında da işlemlerinizi vekalet verdiğiniz kişi de P T T'den yapabilir ya da kendiniz gidebilirseniz hiç vekalete uğraşmadan, haricen bir vekalet ücreti ödemeden kendiniz direkt alabiliyorsunuz. Bir ay içerisinde bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere arkadaşlar. Ödeme kısmını P T T'de yapıyoruz. Kartla falan şu an burada yapılmıyor. Biz sadece ön başvuru yaptık ve ön başvuruda kodu aldık. Kimlik ve kodla müşterimiz, yani e, yardımcı olduğumuz kişi gittiği zaman e, gerekli kodu alacak. Sonra onu bir iletecek. Biz de dijital köprüye bunları yaparak e, işlemlerin tamamlanmış olduğunu tekrardan göstereceğiz. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere.